Hiçbir zaman geldiği bu noktaya bu tür çalıştaylarla, bu tür çalışmalarla gelmedi. Ve bu çalıştaya katılacak, burada tartışacak insanların meseleyi, meselenin künhünü ve arka planını e, görme ihtimali az diye düşünüyorum. Tamamen yanılıyor olabilirim. Zaten meselenin arka planı gördüğü zaman onun ifadesi de yanlış olur yani. Her şey ifade edilmez ki.
Bravo.
Edilmemelidir de yani.
Aynen.
Benim kanaatim bu, acizane. Ya, yanılıyor olabilirim. Çünkü ben akademisyenleri iyi tanıyorum. Yani ben de onlardan biriyim. Ya en temel mesele bu zaten yani. Mesele bir rasyonellik meselesi değil. Meseleye öyle bakılıyor. Bakınız yani biz akademisyenler modern rasyonellik içinde büyüdük. Ve bu rasyonellikle, bu akılla biz meseleleri ele alırız. Ama hizmet bizim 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 kullandığımız akıl e, yine Max Weber diyor ki instrumental akıldır. Yani araçsal akıldır. Biz araçsal akılların evlatlarıyız. Ama hizmet ve Hoca Efendi değer merkezli akılla hareket eder. Araçsal akıllın evlatları değer merkezli aklı anlamaz. Benim bir misal
Mahmut Akpınar abinin bahsettiği heyette siz var mıydınız?
yok. Orada yoktum. Ben biz ayrıca biz burada yaptık. Yani şu bulunduğum mekan var ya burası. Respect Graduate School.
Respect.
Respect'te yaptık. iki bin on dokuz olma ihtimali büyük. Yine böyle Amerika'daki kerli ferli büyük akademisyenlerdi. Ben de içindeydim. Size anlattım durumu.
Evet.
Vahametini de anlattım. İsimleri vermem uygun olmaz. O arkadaşlar beni dinliyorsa hepsi biliyorlar neler olduğunu yani. Hoca Efendi'nin huzuruna çıktık. O büyük önemli tespitlerimizi söyledik. Ve Hoca Efendi dedi ki sen hacca gittin mi?
Sanatçı
Biz dedi bunu söylediklerinizi hizmet zaten yapıyor dedi.
yapıyor.
Bitti. Kapandı de. Olacak efendim şöyle olsun böyle olsun şunlar kurulsun kurallar olsun efendim şeffafiyet olsun şunlar bu bürokrasidir yani. Bunu o kadar önemse, önemsemeyin arkadaş.
Abi e, Mahmut
Arkadaşlarımız teheccüdlerinde ciddi şeyleri var, zayıflıkları var. Bizim bütün bu hadiselerde başımıza gelen manevi kemalimizin eksikliğinden geliyor.
O halde, o hal, bakınız bu da güzel bir eleştiri. O halde efendim mutlaka teheccüdlerimizi kılacağız. Perşembe, pazartesi oruçlarımızı tutacağız ve manevi cephemizi, manevi tarafımızı genişleteceğiz. Şimdi bakınız, işte bu eleştiridir yani. Hem de baba yiğit bir eleştiri. Bir e, sosyalist bir adam var. E, YouTube yapıyor. E, söyleyin. Aklıma gelmedi ismi. Şimdi o da o da böyle dedi. Yani bu dedi K H K'larla e, atılanları çıkarın, üç, üç, üç ayda Türkiye'yi düzeltir dedi.
Memduh Bayraktaroğlu.
İçeri at. Evet, Memduh Bayraktaroğlu.
Bayraktar. Evet.
Memduh Bayraktaroğlu. Bakınız bu adam ne hizmetten ne hizmeti biliyor. Hatta diyor ki benim onlarla kavgam vardır, beni sevmezler diyor. Yahu bu adam bile bunu görüyor yani. Bizim arkadaşlar el insaf yani. Bu meseleyi niye böyle görmüyorsunuz? O halde yeniden inşaya kendimizi hazırlayalım.